Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için derlemeye karar verdiğimiz Rüya Tabirleri serimize hoş geldiniz. İlk olarak sizinle, rüyada rüyada ağız kavgası ettiğini görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında rüyada ağız kavgası ettiğini görenler buyursunlar. Rüya içinde başka kimselerle ağız kavgalarına girmek ya da anne ile ağız dalaşı etmek gibi durumlar, rüyalarda çok karşılaşılan durumlardandır. Rüyanın içinde birçok konuya dair ağız dalaşı edildiği görülebilir. Bu gibi durumlar anne ile ağız dalaşı etmek gibi ve anlamsız konular üzerine olabilir. Anne ile ağız dalaşı yapmanın anlamı nedir? İşte tüm detaylar. Rüya sırasında ağız dalaşları etmek ve ağız kavgalarına girmek, kafaya takılan konulara ve anlatılamayan konulara işarettir. Rüyada ağız kavgası etmek. Rüya içinde bambaşka insanlarla birlikte ağız kavgalarına girmek gibi durumlar, anlatılacak ya da haklı olunan durumlara karşı susulduğu anlamı oluşturur. Bu durumlarda bağlantısız konulara dair bitmek bilmeyen kavgalar edilir. Ancak herhangi bir sonuca varılamaz ve sonrasında ağız kavgaları şekilde rüyalarda yer alır. Rüyada anne ile ağız dalaşı etmek. Rüyanın içinde anne ile ağız dalaşı edildiği görülmesi normaldir. Bu durumların başlıca sebebi gün içinde bu durumların birçok kez yaşanmasıdır. Rüyaların sık görülmesi halinde bu durumun çözülmesi gerekmektedir. Bu durumun nedeni çözmek sonrasında rüyalar görülmeyebilir. Rüyada ağız dalaşı etmek. Rüya içinde saçma konulara dair ağız dalaşı edildiği görülüyor. Bu durum çözüme kavuşmayan konularla ilgili. Konuların çözülmeyeceğinin düşünülmesi ve halledilmemesiyle birlikte bitmeyen dalaşlar yapılmaktadır. Rüyada anne ile tartışmak. Uyku sırasında anne ile rüyada ağız kavgası etmek gibi bir durum ve tartışmanın olması durumunun anlamı karışık olabilir. Bu rüyalarda tartışılan konunun ne olduğu önemlidir. Böyle durumlarda çözüme kavuşturulması ve sonlandırılmasını anlatmaktadır. Rüyada laf dalaşı etmek. Rüyanın içinde uzun süreler boyunca laf dalaşı etmek sonrasında mutsuz bir şekilde uyanılır. Bu durumlarda rüyalar tekrarlanabilir. Rüyaların görülmemesi için ise konuların yüz yüze çözülmesi gerekmektedir. Rüyada bitmeyen tartışmalar. Rüyaların içinde uyanana kadar bitmeyen sözlü kavgalar yaşamak, uykunun kötü geçmesine neden olur.
Bu durumlara sebep veren olayların düşünülmesi ve çözülmesi gerekmektedir. Rüya içinde tekrarlanan konuların çözülmemesi halinde rüya tekrarlayabilir. Rüyada sözlü kavga etmek. Rüyada sadece sözlü olarak kavgalar edilmesi, çok görülen rüyalar arasındadır. Değer verilen bir kimse ile sadece sözlü kavgalara girerek durumu çözememekle sonlanır. Bu durumların nedeni önemsenen kimseyle ortak noktada buluşamamak anlamı taşımaktadır. Rüyada anne ile sözlü kavga etmek. Rüyanın içinde anneler ile sözlü kavgalara girmenin çözülemeyen konulara işarettir. Çözülemeyen konuların çözülmesini isteyen bir kimsenin rüyası, bitmeyen sözlü tartışmalar olarak gerçekleşir. Rüya içinde belirtilen konuların çözülmesi adına adımlar atmak sonrasında daha iyi uykular sağlanabilir. Bu videomuzun sonuna geldik. Rüyasında rüyada ağız kavgası ettiğini görenler ve merak edenler için umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi günler.